Arkadaşlar merhaba. İnternette çok gördüğümüz bu tilki çocuk atkısını yapmak istiyorum. Ama ben tam hani süslemeleri belki tilki gibi yapmayabilirim. Şimdi ben biraz, herkes ortadan başlamış. Ben ortadan değil, en baştan başlamak istiyorum. Bu yardımcı ipim, bu ana ipim olacak. Yani kenarları krem şeyler, ana hat kırmızı istedim. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Mavi krem, turuncu krem en çok kullanılan. Şimdi bu başlığım, hepsini öreceğiz. Normalde örmüyoruz. Hepsini haroşa dediğimiz model öreceğiz. 3 tane attım. İpe vuruyor. Şöyle. Şimdi üçgen bir parça yapacağız. O yüzden bakın şu ipi dolayıp taktım. Bu arada iki taraftan da arttıracağız. Tam üçgen olabilmesi için. Yine haroşaya devam. Şimdi başta olmuyor gibi gelebilir, hiç merak etmeyin. 30-32 ilmek olasıya kadar öreceğim. Arkadaşlar bakın şöyle oldu. Siz yapacağınız yaşa göre devam edebilirsiniz. Ben 30-32 ilmek olasıya kadar öreceğim. Tamamen üçgen bir kuyruk kısmından başladım bu arada. 32 tane öreceğim. Renk takacağım. Sonra orada bir daraltma var. Onları falan hep zaten beraber yapacağız. Şimdi hepimiz bu üçgen kısmı yapalım.
Çok kolay, bir günde çok rahatlıkla örersiniz. Bakın zaten şu kadarı bile 2, 4, 6, 8, 10, 14 tane olmuş. Bir bu kadar daha ördüğümüzü düşünün. Yani tamam olacak. Arkadaşlar atkımızın üçgen kısmı 32 tane oldu. Şimdi ben burada kırmızı renk ekleyeceğim. Şimdi şuradan şöyle bağlıyorum. Görünüyor değil mi? Şöyle ittiriyorum. Şimdi bakın. Olabildiğince kenara ittiriyoruz. Şimdi şöyleyken, yani örgü soldayken, burada çok sol sağ anlamıyoruz da. Burası, evet arkadaşlar, burası ördük. Şimdi arttırma yapmadan diğer rengimi takıyorum. Burada sadece arka öne dikkat etmeniz lazım. Çünkü şu geçişler arkada olmalı. İsterseniz siz tek renkte örebilirsiniz. Tamamen zaten haroşa model. Benim örgümün arkası bu taraf. Hep burada ip değiştireceğim. 6-7 sıra bir kırmızı bir krem öreyim. Ondan sonra daraltma kısmını göstereceğim size. Belli bir yeri çift lastik öreceğiz. Sonra tekrar haroşa üçgen ve bitireceğiz. Şimdi bu sırada hiç arttırma yapmıyoruz artık. Çocuğunuz küçükse biraz daha. Şimdi artık yanları ters alalım ki yanlarımız güzel dursun. Bakın.
Şimdi tekrar renk geçişini göstereceğim için devam ediyorum. Şimdi bakın bu ön yüzümü bitirdim. Şunu önden alalım şöyle. Şimdi burada beyazı takacağım ya arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Şimdi bakın bunu arkada bırakıyorum. Ama bunu mecbur örüp alacağım. Çünkü rengim geçmez. Bakın şu arada kalacak. Böyle. Şimdi sonra bu burada böyle gizlenmiş gibi gidecek. Merak etmeyin. Yani tekrar tekrar kopartmaya gerek yok. Kısa bir yer. Burası arkası. Burası da ön olacak. Bitireyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, üçgen kısmı bitti. 6 sıra ördüm. Şimdi artık tamamen ben kırmızıyı kullanacağım. Şimdi bu kremi şöyle kestim. Bakın şuradan şöyle ne olur ne olmaz bir tane ya da iki tane düğüm atın. Sonra bu ipi çekeriz. Şimdi burada ilmeklerimizi azaltacağız. Şimdi şurayı tersten örelim, renk geçişi olacak ya. Şimdi birini ördüm. İki taneyi birleştirdim. Tamam. Bir tane ör. İki birleştir. Bir ör. İki birleştir. Bir ör. İki birleştir. Bir ör. İki birleştir. Sıra sonuna kadar Şimdi burası da kenarımız. Ters ördük. Şimdi 2, 4. Arkadaşlar 22 tane var. İkili ikili ayıracağız. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. 2 ters, 2 düz. Yani lastikte tek ters, tek düz yapıyorduk ya. Şimdi ikili. Şunu şuraya geçirelim. 2 düz ördüm. 2 haroşa. 2 düz. 2 haroşa. Kaçırdık. 2 düz. 2 haroşa. Bakın zaten örgü büzülmeye başladı. Haroşa ve kenarlarımızda bakın biraz daha toplayacak. Şimdi bakın burası ne? Düz. Şimdi burada düz öreceğiz. Şunu örmeden alalım. Çıkarttı, pardon. Hemen öreyim şurayı bir dakika. Şimdi bunu örmedim. Şimdi haroşa ördüm. Bakın bunlar dik dik başak başak, gördünüz mü? Yani ters. Biraz öreceğiz. Ondan sonra tekrar azalttığımız gibi arttırma yapacağız bir defa da. Bir dakika.
Bakın. Şimdi şurayı da göstereyim. Benim ipim sanki bir tık ince gibi. Baksanıza çok boşluk oluştu. Siz ona göre bakın. Çift lastik. Bu böyle topluyor. Ördükçe daha da toplayacak. Burası kuyruk kısmımız oldu. Biraz öreceğiz. Şöyle bir mesafe. Sonra full şuradaki ördüğümüz haroşa ister iki renk ister tek renk öreceğiz. Sonra tekrar üçgenlerimizi yapıp bitireceğiz. Arkadaşlar bakın ben çok uzun olsun istemedim. Zaten o böyle araya takılacağı yer olduğu için açarken de şimdi böyle olacak. Tam yeterli diye düşünüyorum. 8 santim örmüşüm. Siz de ona göre yapabilirsiniz. Şurada örerken biraz ipim ince geldi. Yani biraz da çocuğu tutmalı. O yüzden ben burada iki kat yaptım yani ipimi. Şimdi burada arttıracağız artık arkadaşlar. Şimdi bir tane ördüm. Şimdi mesela. Şimdi şuradan arttıralım. Yine 32 tane yapacağım. Mesela 3, 4, bir sırada bir arttıralım, olur mu? 5, 6, mesela bunu örelim 7, şunu da örelim 8, şu düzlerden arttırıyorum. 9, dur. Şimdi ilkini ördüm. 2 tane ördüm. Şimdi şuradan 3 çıkardım. 4, 5, şu aradan 5.
6, 7, 8, şurada yine bir arttıralım. 9, 10, bir tane örelim. Şuradan tekrardan şurayı takıyorum. Şimdi kaç oldu bir sayayım. 17, 20. Tamam, 5 tane daha arttıracağım arkadaşlar. 2 tane ördüm. Şurada arttırdım. Şurada arttırdım. Şu 2 tane ördüm. Bir tane daha arttırdım. Bir tane daha arttırdım. Sanırım oldu. Bir daha bir sayıyorum. Şuradan bir tane daha. Bakın şöyle araya tekrar burayı takabilirsiniz çekemiyorsanız. Şunu da aldık. Tamamen şurada ördüğümüz haroşaya devam ediyoruz. 32 ilmekti.
Bakın. Şimdi şöyle bir görüntü oldu. Burası kuyruk kısmı. Artık gövdeyi koyuyoruz. Şimdi böyle upuzun örelim. Yani mesela haroşa çocuk küçükse 50-60 olur, 50-60 sıra olur. Büyükse daha 70-80 olur, 90 olur. O tamamen size göre. Ben biraz öreyim, kızımı ölçüp ondan sonra geleceğim. Merhaba arkadaşlar. Bakın ben 70 diş oldu. Bir sırada beyaz öreceğim. 71. Benim kızım 18 aylık. Şöyle tuttuğumda da 41 santim oluyor. Çünkü üçgende biraz yapacağımız için ölçtüğümde benim kızım için yeterli. Şimdi az önce renk değiştirmeyi göstermiştim. Ama şöyle tekrar gösterelim. Arkada taktık. Şunu şöyle alacağız. Sonra haroşa. Şimdi bu sırayı beraber örelim. Artık kenarlardan 3-4 ilmek kalasıya kadar azaltma yapacağız. Her iki kenardan da yapacağız. Bunu bir kere göstermem lazım. Bu arada benim kırmızı ipim iki kat olmasına rağmen yetti, çok az arttı bile. Sizin tek kat yaptığınızda muhtemel yarım ip falan anca gider. Ama yine de bir ip gibi düşünelim. Şimdi normalde şöyle yapıyorduk ama renk değişimi olduğu için bunu da örelim. Şimdi bakın. Şimdi bu ilk ikisini beraber alıyorum. İki tarafta da sürekli bu örgüyü yapacağım.
Püf noktası iki tarafta da tamam, şarjım bitiyor. Şimdi burada ip değiştirmeyeceğim için bunu öne atıp bunu çekebiliriz. Şimdi burada da hep kenarlardan azaltalım. Nedenini de söyleyeyim. Şimdi bunun kenarı böyle top top, içeriden azaltırsanız böyle olmaz. Dışarıdan azaltırsak aynı görüntüyü elde edelim. Şimdi biraz 3-4 ilmek kalasıya kadar örelim. Sonra buluşalım. Evet arkadaşlar, 3 tane ilmek kaldı. Bir sıra ördüm. Bir sırada sizinle öreceğim. Sonra kuyruk kısmında yaptığımız gibi bakın artık arttırmalarımı yapacağım. Yine 32 ilmek olasıya kadar öreceğiz. Bakın. 32 ilmek olduğunda bitiriyoruz. Ay. Tamam arkadaşlar, böyle burayı bakın şöyle düşünün, buradan böyle öreceğiz. Ondan sonra şurası arkası, yani şöyle ördüğümüzü sayarsak şuradan şu kırmızı yere dikeceğiz. Bitirip gelelim. Arkadaşlar bakın şöyle tam karşısında bir parça ördüm. İpi uzun bıraktım dikeceğiz diye. Bakın şimdi şöyle. Şimdi bu ön tarafı böyle geçirmeyeceğim. Bakın şuradan şöyle dikeceğim.
Bir dakika. Bakın. Şuradan da alalım. Şimdi sıra burada. İki kat olduğu için ipim ve örgü arasından geçirdiğim için şey oluyor. Biraz dolanıyor. Tek kat da yapabilirsiniz. <clears throat> Ben sağlam olsun diye böyle yaptım. Bakın buradan hiçbir şey belli olmuyor. Şimdi ben bunu böyle dikeceğim. Şimdi diktiğimi varsayarsak şu bu buradan geçecek. Şöyle. Şu ipimi de saklayayım içine. Bakın bütün bu ipleri çekeceğim. Bakın böyle. Şimdi şuraya şöyle üçgen kulak yapıyorsunuz. O da nasıl şurada arttırmayı göstermiyor. Mesela şu kadar yapıp bunu alıp buraya yapıyorsunuz. Göz ve şurayı da siyah iple doladığınızda tilki model oluyor. Ama benim kızımın yaşı küçük olduğu için ben o detaylarını yapmayacağım. Benim için bu. Umarım beğenirsiniz. Umarım sizler de benimle beraber çocuklarınıza yaparsınız. Güle güle kullanın. Şimdiden herkese kolay gelsin.